Taşınmazların hasar tespit raporları ile ilgili bilgi verebilir misiniz?
yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasada hasar tespitlerinin ne şekilde yapılacağı on üçüncü maddede düzenlenmiş. on üçüncü maddede hasar tespit komisyonlarının ne şekilde oluşturulacağı, kimlerden oluşacağı ayrıntılı biçimde düzenlenmiş. Buna göre komisyonlar oluşturuluyor. Komisyonlar tek tek binaları geziyorlar ve bu binaları sınıflandırıyorlar. İşte hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı ya da yıkılacak yapılar şeklinde e, sınıflandırıyorlar. Bu sınıflandırmaya göre de yapıların yıkılmasının gerekip gerekmediği, içine girilip girilemeyeceği, tekrar oturulup oturulamayacağı e, buna göre belirleniyor. Hasar tespiti aslında bir nevi delil tespiti niteliğinde. Kural olarak içinde ölüm veya yaralanma olan her binanın Cumhuriyet Savcılığı tarafından resen e, hasar tespitinin yapılması gerekiyor. Çünkü yaralanma veya ölüm hadisesi beraberinde cezai sorumluluğu getirdiği için savcılığın resen e, işe el koyup kendi bilirkişileri vasıtasıyla tespit yapması gerekiyor. Bu kadar fazla il oluşu ve çok fazla binanın yıkılmış olması sebebiyle tabii savcılığın tek tek e, binaları tespit etmesi çok zor olacak. Binanın yıkılmış olması, depremden yıkılmış olması bir karine. Yani müteahhidin işini usulüne uygun olarak yapmadığının bir karinesi. Ancak bu kesin değil. O binanın yıkılmasıyla e, müteahhidin eylemi arasında doğrudan bir bağlantının olması gerekiyor. Bu bazı olaylarda olmayabiliyor. Neden olmayabiliyor? Çünkü müteahhit gerçekten işini usulüne uygun olarak yapmış oluyor. Ancak binanın tesliminden sonra içinde oturanlar tarafından binanın özellikle taşıyıcı sistemine zarar verilmek suretiyle olası bir depremde hasar görmesine sebebiyet verilebiliyor.
Hasarın boyutuna göre taşınmaz sahiplerinin durumunu anlatabilir misiniz?
Bazı binalar depremde yerle bir olmasına rağmen bazı binalara hiçbir şey olmamış. Yani dış cephesinde çatlak veya çizik dahi yok. Bunlar içine girilebilen binalar, oturulabilen binalar, e, maliklerin doğrudan talep edebilecekleri maddi olarak en azından herhangi bir şey yok. Ancak e, orta hasarlı, ağır hasarlı ve yıkılması gereken binalar hiçbir şekilde artık şey olmadığı için, yani orta hasarlının giderilmesi aslında tamir edilmesi mümkün. Ama tamirat giderleri gerekecek. Tamir masrafı binanın yıkılıp yeniden yapılma masrafını geçeceği için o yüzden o binaların ne yapılması lazım? Yıkılıp yeniden yapılması lazım. Bu durumda bina sahiplerinin e, kendi durumlarına göre hukuki e, Bulundukları e, sıfata göre diyelim talep hakları var. E, nedir bunlar mesela? İşte arsa sahibi ise binanın maliki, inşaatı yaptırmış olduğu yükleniciye karşı tazminat talep etme hakkı var. Depremde yıkılan binaların çoğunluğu da gizli ayıplı binalardır. Depremde gizli ayıplı binanın yıkılmış olması müteahhidin hilesi ya da ağır kusuru olarak nitelendiriliyor. Bu işte sorumluluk ve zaman aşımı yönünden önemli. Depremde zaman aşımı süresi yirmi yıl. Eğer depremde hasar gören malik tüketici ise, yani konut amaçlı bir taşınmaz satın almışsa satıcıdan, bu durumda ne oluyor? altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanuna göre satıcının ağır kusuru ya da sağlayıcının ağır kusuru ya da hilesi durumunda zaman aşımı hükümleri uygulanmaz dedi.
Yıkılması ve boşaltılması gereken binaların e, tespitine karşı taşınmaz sahipleri neler yapabilirler?
yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasaya göre eğer sizin binanız e, orta hasarlı bina ise, tamirat yapılabilecek ölçüde ise sorun yok. Ama ağır hasarlı ve yıkılacak nitelikte bir bina ise o binaya sizin girmenize zaten izin verilmiyor. Binanız gerçekten ağır hasarlı mıdır, değil midir? Teknik heyet geliyor, bakıyor, diyor ki sizin binanız orta hasarlı, ağır hasarlı ya da yıkılacak. Bunu neye göre söylüyor? Elindeki teknik verilere göre söylüyor. Böyle bir teknik tespitten sonra siz bunun aksini iddia ediyorsanız o zaman ne yapmanız lazım? Başka bir teknik tespit yaptırmanız lazım. Şu şartlar altında bu çok zor. Siz itiraz ettim edeceğim diyene kadar maalesef binaların büyük bir çoğunluğu yıkılmış olacak. Hasarlı ve e, yıkılmış diyelim, hani yıkılmış binalar, ağır hasarlı binalar. Bunlara ilişkin yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasa bazı süreler öngörmüş burada. Bu sürelere uygun olarak hareket etmek gerekiyor. Deprem bir mücbir sebep sayılabilir. Deprem oldu, yıkıldı, bitti, tamam. En azından alabildiğiniz kadar oradan parçayı alıp otuz günlük süreden sonra karşı tarafa ne yapmanız lazım? İhbarda bulunmanız lazım. Depremde zarar görenlerin özellikle bu şeye yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasaya bir bakmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasa tespitlerin ne şekilde yapılacağını afette, tespite itirazların ne şekilde olacağına ve hak sahiplerinin haklarının neler olduğuna ilişkin bir düzenleme yapmış.
Taşınmaz sahiplerinin yıkılma yerine güçlendirme talebinde bulunması hangi koşullarda mümkündür?
Her şeyden önce fen ve sanat kurallarının buna izin vermesi koşuluyla mümkün. Binanın az hasarlı ya da orta hasarlı olması halinde mümkün. Hasar, az hasarlı ya da orta hasarlı tespit edilen binalarda yıkılmasının yerine güçlendirilmesini isteyebilirsiniz. Güçlendirmenin de gerçekten güçlendirme gibi yapılması lazım. Böyle makyajla şeyleri kapatılarak, ayıplar örtülerek güçlendirme yapılmaması lazım. Güçlendirme işi, bir binanın güçlendirilmesi aslında çok zor. Çünkü bir binayı güçlendirebilmek için ne yapmanız gerekiyor? Her şeyden önce temel pabuçlarına kadar inip aslında o binayı kaldırmanız gerekiyor. Sağlam bir binanın olabilmesi için öncelikle ne gerekiyor? Sağlam bir zemin gerekiyor.
Ondan sonra temel sağlamlaştırılacak. Sonra taşıyıcı sisteme bir zarar verilmişse yapılacak.
Devletin depremde hasar gören binalarla ilgili olarak denetim yükümlülüğü ve imar aflarını da göz önünde bulundurduğumuzda hukuki olarak bir sorumluluğu var mıdır?
Var tabii ki. Yani şimdi devlet dediğimiz gibi hani devletin bu şeyde denetim görevini özellikle ihmal etmiş olması sebebiyle ağır hizmet kusuru var. İmara aykırılık çok geniş bir kavram. Binanın imara aykırı olması farklı bir şey. Binanın kendisinin fen ve sanat kurallarına aykırı olması farklı bir şey. Yani şöyle yapabilirsiniz. Mesela siz ruhsatsız bir bina yaparsınız. Ruhsatsız bina imara aykırıdır. Ancak sağlam bir bina yaparsınız, depremde yıkılmaz. Biz maalesef fen ve sanat kurallarıyla bilime uygun olmayan yapılara imar barışı verdik. Biz imar barışını denetimsiz yaptık. Neye bağlı tuttuk? Kişilerin beyanına göre yaptık. Herhangi bir yetkili gelip de ya arkadaş sen böyle böyle demişsin ama senin binan gerçekten imara mı aykırı, fen ve sanat kurallarına mı aykırı diye bakmadı. Yani bu ülkenin temel sorunu ders almamamız. Bunların bir daha yaşanmaması için bizim ne yapmamız lazım? Bugünden itibaren artık önlemler almamız lazım.